Galatasaray Süper Lig'de şampiyonluk yarışının son haftaya kadar devam ettiği iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda da tıpkı bir önceki sezon olduğu gibi ipi göğüslemeyi başardı. Üst üste gelen ikinci şampiyonluk geçen sezon olduğu gibi kendi kahramanlarını yaratacaktı. Şampiyonluğun ana öznelerini anlatacağımız mini serimiz Şampiyonluğun Kahramanları'nın ilk bölümünde konu Okan Buruk'tan başkası değil. Galatasaray taraftarı için sezonun özeti niteliğindeki Okan Buruk videosu başlıyor. Bu hikayeye nereden başlayacağımızı belki herkes biliyor ama hafızalarımızı başlangıca götürmezsek hikaye buruk kalabilir. O yüzden baştan başlayalım. Sezon sonundaki şampiyonlukla beraber Avrupa'daki hedefler ister istemez büyümüştü. Konsantrasyon mottosunu Avrupa'ya da taşıyan Galatasaray'ın kadrosunda buna göre hamleler yapması şarttı. Crystal Palace'ın efsanesi ve rakibine transfer çalımı Zaha, Tottenham'ın orta sahası Ndombele, kiralık aşkın evliliğe dönüştüğü Mauro Icardi, günümüzde kaybolmaya yüz tutan Bakambu gibi transferlerle rotasını çoktan Şampiyonlar Ligi'nde üst turlara çevirmişti Sarı Kırmızılılar. Aslan'ın hem futbolcu hem de artık antrenör olarak efsanesi olan Okan Buruk'un camiadaki yüksek kredisi kazanma alışkanlıklarıyla birleşince hocaya olan inanç tama yakındı. Yazın Avrupa'da oynanan ön elemelerde zaman zaman soru işaretleri oluşsa da hikayeyi soru işareti yaratan isimler değiştirecekti. Zorlu ve üçüncülüğün başarı gözükeceği Şampiyonlar Ligi grubunda unutulmaz bir Şampiyonlar Ligi oyunu izletti Okan Buruk. Bayern'e altmış dakika ön alan presi uygulayıp rakibi uzun vurmaya zorlaması, Torreira ve Abdülkerim'in geriden oyun kurulumunda takımı yönlendirmesi, hücumda çizgiye genişlerken üç iki beş üzerinden agresif hücumları Rams Park'ta rakiplerini bunaltıyordu. Nitekim evinde sadece Bayern'e kaybetti. Süper Lig'e gelirsek de hikaye bundan farksız başlamadı. Okan Buruk efektif oyunuyla camiayı tekrar arkasına aldı ve Kasım ayına kadar yenilgi yüzü görmeden ligin ilk maçındaki beraberliği dışında tüm maçları kazanarak gelmişti. Taktiksel yanını bir kenara bıraktığımızda kriz yönetimi ve insan yönetimiyle de öne çıkıyordu Okan Buruk. Yapılan büyük transferlerden hiçbir sonuç alınamaması, eşinin rahatsızlığıyla birlikte formunda sarsılma olan Icardi'ye rağmen bu krizleri dışarı pek sızdırmadan, bahane sunmadan bildiğini yapmaya ve ilerlemeye devam etti. Sezon içerisinde sadece Tek bir sorun gündeme geliyordu zaman zaman Okan Buruk özelinde. Galatasaray adeta muhteşem yüzerek son düzlüğe getirdiği maçlarda o eski kenetlenme alışkanlığını kaybetmiş gibiydi. Yüzme dediğimize bakmayın. Öyle anlar vardı ki Old Trafford'da alınan unutulmaz galibiyet, Bayern deplasmanında üç puanla burun buruna gelinmesi, Kopenhag karşısında geri dönüş derken beklentilerin düşük olduğu grupta yine bir hikaye yazılmak üzereydi. Bunun ilk örneği de Kopenhag maçlarında yaşanmıştı. Üst tur için tek bir şansı vardı. iki bin UEFA kadrosundaki Okan Buruk'un tekrar Parken Stadyumunda istediği sonuçla çıkması gerekiyordu. Galibiyetten başka bir ihtimal yoktu. Okan Buruk geçiş oyununu iyi oynayan ve önde basan takımlara bir türlü çözüm bulamıyordu. Bu durumun taraftarı en çok üzdüğü maç da Kopenhag deplasmanı olmuştu. Lig seviyesi düşse de hedef daha da büyümüştü. Galatasaray Müzesi'nde yer alan UEFA Kupası'na bir kez daha göz kırpıyor gibiydi. Bu arada mutlu son için kıran kırana mücadele ettiği ezeli rakibi Fenerbahçe ile de deplasmanda karşılaşacaktı. Belki de son yıllarda izlediğimiz en sıkıcı ve temkinli geçen derbiye rağmen ligin sonunda Fenerbahçe'yi kendi sahalarında ağırlayacak olmanın rahatlığıyla ayrılacaklardı stat'tan Okan Buruk ve öğrencileri. Derbinin ardından moralleri sarsan bir Sivas beraberliği gelmişti. Sol bekte gözle görülür bir eksik yaşayan Galatasaray devre arası transferlerini dört gözle bekliyordu. Bu esnada müthiş Avrupa performansı sonrası Sacha Boey'e reddedilmeyecek kancılar takılmaya başlandı. Galatasaray bu esnada temkinli bekledi, rekor satışın peşindeydi. Çünkü Boey'i kaybetmeye riske atabileceğiniz bir oyuncu değildi ama gelebilecek otuz milyon euroya kimse hayır diyemezdi. Demedi de, ancak devre arasında ne sağ bek ne de sol bek ikamesi yapılabildi Galatasaray'da. Avrupa hedefleri için gözü korkutan bir başka detay da bu olacaktı. Transferlerden fayda alamayan Galatasaray bek transferi konusunda da başka büyük bir hamle yapmayalım, buluruz diyerek cüzi bir Aurier transferiyle sağ beki kapattı. Sol bek için de Köln hamlesi gelse de Avrupa'da faydalanılamayacaktı. Lig için temposunu kaybetmedi Okan Buruk ve öğrencileri. Rakiplerini yeneceğini onlara hissettirerek efektif bir oyun kurulumu, half space'lere yerleşen oyuncular ve çizgiden gelen ataklarla rakipten sayıca fazla olarak tehlikeyi onlara hissettiriyorlardı. Geride yerleşen takımlara karşı da rakibin birinci bölgesinde hızlı paslaşmalarla Barış Alper'i kullanabileceğini keşfetti Okan Buruk. Şampiyonluğun en kritik isimlerinden birisi olacak olan Barış Alper'i. Bu takım içerisinde kendisine yapılan eleştirilere karşı kırılan ama Zaha'yı bile kesmeyi başaran Kerem Aktürkoğlu ile arasında bir fark vardı. Barış Alper fiziksel gücü gibi eleştiriler karşısında da yine keskindi. Hikayenin en başında takımda etkisiz gözüyle bakılan Barış Alper iki bin yirmi dört yılından itibaren sezonun kaderini belirleyecekti.
Bek problemlerine rağmen savunmaya çözüm bulmuş gibi gözükseler de Kopenhag mağlubiyeti sonrası Avrupa Ligi'ndeki ilk maç onları bekliyordu. Karşılarında yine onlara sorun çıkarabilecek olan üçlü savunma sistemini savunurken beşleyen, rakibi dar alana sıkıştırıp önde baskı kurmayı seven bir takım vardı. İçerideki maçta Galatasaray taraftarına pek endişe vermese de sezonun bir başka hedef maçı olan Sparta Prag deplasmanından çıkamayacaktı Galatasaray. Ligdeki winner imajının aksine Avrupa'da işleri final noktasına getirip burada başarısız oluyordu takım. Bu kırılganlığın lig maratonunda da sirayet edip etmeyeceği büyük merak konusuydu. Şubat ayının ortalarına geldiğimizde kabul edelim ki yönetilmesi çok zor oyunculardan oluşan bir kadrosu vardı Okan Buruk'un. Onu tanıyanlar bilir ki taktiksel derinliğinin yanı sıra hayatının futboldan ibaret olmadığını bilen ve insanları çok iyi yöneten bir isimdir Okan Buruk. Akhisar döneminde gol kralı olan Seleznov'un saha dışında ciddi bir alkol problemi olmasına karşın ondan da sahada istediğini alabilmişti. Galatasaray döneminde de Icardi, Mertens, Zaha, Torreira, Ziyech gibi yıldızları yönetecekti. Hem de çıkılabilecek tüm krizler çıkmış olmasına rağmen. Bunların hepsini basında yankılanmadan önce içeride halletmişti. Barış Alper de artık takımın yıldızlarından biriydi. Futbol tayfaya editlerinde kemençe ton müziğiyle kullanabilecekleri yüzlerce malzeme verdi hatta. Avrupa'daki kırılganlığın ardından Galatasaray lige fırtına gibi dönmüştü. Bu dönemde artık Okan Buruk takımın şampiyon iskeletini bulmuştu. Hatta öyle sürprizler vardı ki takımda bu döneme kadar sadece rotasyon denilen Barış Alper, emeklilik sezonu denilen Mertens gibi oyuncuların başrol oyuncularına dönüşmesiyle ligde durdurulamaz bir seri Galatasaray'ı bekliyordu. Takipçisi ezeli rakibi Fenerbahçe'yi lig finalindeki maçtan önce test etmek için bir şansı vardı Okan Buruk'un. Süper Kupa. Maç öncesi camialar arası başlayan gerilim Fenerbahçe'nin U on dokuz takımıyla çıkma kararı almasıyla bu test maçını ortadan kaldırmış olsa da Okan Buruk'un hanesine bir kupa daha eklenecekti. Kupanın da yanı sıra mental gücü arkasına almış bir Galatasaray vardı UEFA dönüşü. Oyuncularını mental olarak daima sahada tutmayı başardı Okan Buruk. Urfa'ya kadar on iki maç olan galibiyet serisi Urfa'nın ardından beş maç daha devam edecekti. Tek kulvarda tek hedef doğrultusunda emin adımlarla ilerleyen Galatasaray'ın eline derbi galibiyetiyle şampiyonluğu evinde kutlama fırsatı gelmiş olsa da sezon boyunca zaman zaman alarm veren Nelson, Davinson hattı yine alarm verecekti. Torreira'nın markaj altında kaldığı durumlarda bu iki oyuncunun da oyun kurucu stoperler olmaması nedeniyle Galatasaray istediği oyunu oynayabilmekte sorunlar yaşıyordu. Bu maçta odaklanamayan Galatasaray rakibinin on kişi kalmasına rağmen maç içerisinde varlık gösteremedi. Son hafta çıkılacak Konyaspor deplasmanı öncesinde sakinliğiyle sosyal medyada gündem olan Okan Buruk'un sakinliği aslında demir gibi olan sinirlerinin de bir dışa vurumuydu belki de. Sezon boyunca mental olarak takımını her daim oyunda kalmaya ve son dakikaya kadar mücadele etmeye ikna etmiş olan Okan Hoca son doksan dakikasında sürprize yer olmadığını net bir şekilde gösterecekti. Rakibini doksan dokuz gol, otuz bir galibiyet, bir mağlubiyet ve toplanan doksan dokuz puanla ikinci olmaya razı eden ve yüz iki puanla şampiyonluğun ipini göğüsleyen Galatasaray'da şampiyonluğun önemli kahramanlarından biri şüphesiz Okan Hoca'ydı. Sizce Sarı Kırmızılıların yirmi dördüncü şampiyonluğun kahramanları kimler? Serinin devamında hangi isimlerin videoları gelsin? Yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.